Kütahya'da erkeksiz fabrika, dünyada örneği az. Tamamen kadınların çalıştığı fabrika ilgi çekiyor. Kütahya Porselen'in fabrikasında işleri 180 kadın çalışan yapıyor. Yükleme, forklift de onlarda. Nafi Güral kadınlar başarırı ispatladı. Kütahya Porselen'in başında da kızı bulunuyor. Firmanın yönetim kurulu başkanı Sema Güral Sürmeli, bir fabrikalarında tamamen kadınların çalıştığını aktararak forklift, yükleme gibi bütün işleri kadınlar yapıyor. Bu babamın hayaliydi. Hiçbir şekilde erkek olmayacak. Kadınların potansiyelini ön plana çıkartacağız. Geçen yıl hizmete aldığımız bu fabrikada 180 kadın çalışıyor. Tüm birimlerde kadınlar var. Kadın isterse başarı göstermek istedik. İyi ki de yapmışız. Kadınlar ailelerini geçindirmek için var gücüyle çalışıyor diyor. Sürmeli, grup olarak da genel ortalamada kadın çalışan sayılarının yüksek olduğunu vurgulayarak bütün şirket gruplarında kadın çalışanlara önem veriyoruz. Bütün grupta üretimde çalışan kadın oranımız %25. Çalışanlar arasında beyaz yaka kadın oranı %35. Yönetici kadın oranı %50'ler civarında. İcra kurulunda da 5 üyenin 3'ü kadın bilgisini veriyor. Sema Güral Sürmeli ile pandemi etkisindeki sektöre ve işlerin nasıl gittiğini de konuşuyoruz. Sürmeli, herkes evde kaldığı bu dönemde kullandığı eşyaları gözden geçirdi. Evde yemek yapımı arttı. Anketimizde katılımcıların %84'ünün her gün yemek yaptığını gördük. Bu dönemde porselen tencereler sağlıklı yemek pişirmek için tercih ediliyor. Porselen tenceremiz Portland satışları arttı diyor. Sema Güral Sürmeli, bu dönemde en çok neyin sattığıyla ilgili de bireysel tercihler, daha az parçalı takımlar bu dönemde oldukça talep gördü. 2, 3, 4, 6 kişilik setler trend ürünler. 2, 3, 4, 6 kişilik setler trend ürünler. Bunun yanında bir de kişisel taleplere yönelik tek parça satışlarımız hızla arttı. Tüketicilerimizin kendi ihtiyaçlarına göre kendi takımlarını oluşturmalarını sağlayan ürünlerimiz de çok satıldı. Şartlar ne olursa olsun bir fincan kahve, bir bardak sıcacık çay, bitki çayları takımları en çok tercih edilen ürünler arasındaydı. Her zaman doğru ürün ve fiyat dengesini koruyoruz diyor.